İşte haftanın bonus videosu. Bugün de çok rüzgarlı bir gün ama inşallah mikrofondan çok ses gelmiyordur, rüzgar sesi. Şu hava girişini kapatalım. Şimdi bu hafta bir sürü yorum, bir sürü soru aldım. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Cevap vermek istiyorum bazılarına, verebildiklerime en azından. Şimdi ilk soru Intercom üzerineydi. Intercom'un zaten linkini koymuştum. Birkaç arkadaş bulamamış. Ben tekrar bu videonun altına koyacağım Intercom linkini. İkinci gelen Intercom'la ilgili soru da şeydi. Diğer Intercom'larla uyumluluğunu soruyorlardı arkadaşlar. Şimdi birkaç tane Intercom'la test ettik. Koyacağım ekrana. Şuraya bir tane koyarım, buraya bir tane koyarım, bir de şuraya koyarım. Bunlarla test ettik. İşe yaradı. Birbirlerini tanıyorlar ve konuşabiliyorsunuz. Aslında eBay'de 100 doların altındaki çoğu Intercom'la eşleştirebiliyorsunuz. Çünkü aynı frekansları kullanıyorlar aşağı yukarı. Ucuz oldukları için frekansı da ucuz kullanıyorlar. Bu iş böyleydi. Yalnız şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Bazen seste sıkıntılar yaşanabiliyor. Bir tane sesi az alıyor, bir tanesi çok alıyor. O yüzden aynısını almaya çalışın ama arkadaşınızda başka varsa, sizde başka varsa da birbirlerine tanıtabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Bu haftanın ikinci sorusu merceklerle ilgiliydi. Nereden buluruz, nasıl yaparız diye bir sürü soru aldım. Ezildik mi? Yok. Şöyle, eBay'de bir sürü var. Hatta bu ay yeni bir tane adam seri üretime mi geçmiş ne, bayağı ucuz fiyata koyuyor. Angel Eye var içinde. İşte Angel Eye'in sanırım böyle voltajını ayarlayan bir zımbırtı kutu var. Onun dışında ne var? Merceğin kendisi var. 5000K lamba veriyor ya da 6000K ya da 3000K. Ne isterseniz ona göre. Yalnız balastı vermiyor. Balastı sizin kendiniz bulmanız gerekiyor. Büyük paralar değil. 12 dolar, 15 dolar gibi bir parası var galiba balastında. Merceğin kendisi bütün set olarak 34 dolarla 40 dolar arası değişiyor tanesi. İki tane almak isterseniz indirim yapmıyorlar sanırım. İki tanesini aynı anda satan bir ilan görmedim. Görürsem de koyarım zaten videonun altına. Mercek konusu da böyle. Türkiye'de de bu merceği yapan Motofar diye bir şirket var. Güzel yapıyorlar cidden. Birkaç tane resim bulabilirsem koyarım. Ben kendim yaptım benim şeyi. Fırınladım mırınladım ama bayağı güzel bir işçilik istiyor. Uzun sürüyor yani işi. Uğraşmayı seviyorsanız kendiniz yapın. Farı sökeceğim, bağlayacağım falan yok. Benim efendim sıfır motorum var, ben parçalamak istemiyorum diyorsanız bir şirketle yaptırmanız daha mantıklı oluyor. Çünkü hani oldu olmadı. Mesela ben birkaç tane diş kırdım şeyde, böyle geçmeli dişlerden. Bir de onun fırınlaması mırınlaması sırasında bu silikonlar eriyor. Yeni silikon basmanız gerekiyor falan aralara. Sonuçta bu far, içeri su, hava falan kaçırmaması gerekiyor. Nem yapıyor içeride, ondan sonra sıkıntı oluyor.
Bunu da yapmak isterseniz siz yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bir yere verin. Profesyonel şekilde yapsınlar. Şimdi olsa da binsek bölümüne gelelim. 3 tane motosiklet var bugün konuşmak istediğim. 600 cc'nin altında başlangıç motoru olabilecek motorlar ve ucuz motorlar en önemlisi. Olsa da binsek. Niye olsa da binsek diyorum? Çünkü Türkiye'ye gelip gelmeyecekleri henüz kesin değil. Ama gelse çok hoş olur. Acayip hoş olur yani. Ben alırım. Param olsa kesin bunun yanına bir tane de o motorlardan alırım. Şimdi bu motorlardan bir tanesi Hero HX250R. Resmini koyacağım ekrana. Güzel bir motor. Aman aman çok güzel motor değil ama özellikleri bakımından şimdi Honda ile karşılaştırmışlar. Hani 6 beygir 250R'dan bahsediyorum. 6 beygir daha yüksek. Torku var. Aynen, biraz daha yüksek torku var. 30 kilo daha hafif. Ve bu sayede de tabii daha atak, daha hızlı, daha performansı yüksek motor ama yedek parçası ıvırı zıvırı. Şimdi Türkiye'de böyle bir şirket olmadığı için henüz onunla ilgili hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Fiyatıyla ilgili de bir şey bulamadım. Bulursam aşağı yazarım. Videonun altına yorumlar bölümüne. Ama henüz bulamadım. Onun dışında ikinci motor Pulsar. Pulsar mıydı? Bajaj da Pulsar sanırım. 400ss. Ama böyle bir motor yok ya. Yani bunun 600'ünü yapsalar kapış kapış gider. 1000'ini yapsalar yine kapış kapış gider. Bayağı Bumblebee'nin, Transformers'daki Bumblebee'nin kopyasını yapmışlar adamlar. Ama bu kadar güzel olamaz bir motor yani. Şeyini izledim. Fuardaki görüntülerini. Video olarak koymayı düşünüyorum ekrana. Siz de görün. Resimlerini de koyacağım. Aşağıda güzel bir link bulacağım inşallah videosuyla ilgili. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Yani cidden bilmiyorum, 600 cc'lerin de çoğundan daha güzel bir motor olduğuna inanıyorum. Ben kendi olarak, benim kendi olarak ne demek? Benim kendi fikrim. Bunun yanında bir adet daha motor var. Bu motor herkesin bindiği KTM'den bir motor. Türkiye'ye inşallah gelir. Gelirse çok güzel satar. Gelmezse yazık olur. Şimdi bunun 125'i var, 200'ü var, bir de 390'ı var. KTM RC ile başlıyor. RC 125, RC 200, bir de RC 390. Cidden adamlar konuşturmuş. Yani dizaynı konuşturmuş. Demiş ki biz bu işi biliyoruz. Siz kenara çekilin. Biz hallettik bunu. Tamam, bizde bu. Demiş, motoru yapmış. Satışa vermiş. Fiyatını şu anda hatırlamıyorum. Fiyatı ne kadardı ya? Yok, hatırlamıyorum. Kesinlikle hatırlamıyorum. Bir de son olarak Yamaha R25'ten bahsetmek istiyorum.
Yamaha R25 ülkemize gelecek. 14'ün sonunda mı gelir artık, 15'in başında mı gelir? Henüz kesin bir bilgi yok. Ama fiyatını biliyorum. Şu andaki satış fiyatı 4444 dolar. Yani Türkiye'ye geldiğinde bunun 9,5 ile 9200 bir fiyata gelecek. Artık ne koyarlarsa. Hani bayi koyacak, distribütör koyacak, taşımacı koyacak, Ahmet abi, Mehmet abi koyacak. Koymak isteyen herkes koyacak üstüne. Ama şöyle bir şey var. Motor gerçekten çok güzel. Yani 250cc sınıfında en yüksek satış yapacak motorlardan biri olacak. Ne diyecektim? Satışı yanında gerçekten güçlü bir motor. Zaten R1 R6 arasında böyle çok güzel bir çizgi yakalamışlar. Dizaynı da çok güzel. O yüzden gerçekten satacak. Ha, ne diyordum? Yamaha'nın fiyatları. Şimdi düşündüğünüz zaman MT-07 17, 17,5 gibi bir fiyatı var sanırım. Bu motor 250cc geldiğinde 16'yı geçemeyecek mantıken. Yani 17 bulmaz herhalde sonuç olarak 250cc. Hani görüntü tamam mükemmel, müthiş bir şey de 17'yi bulmaz. Yani 15-16 civarı bir şey olur diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle bir şey de var. Honda çok ilginç bir şey yaptı. Yani altına değil Honda'ya yatırmanız gerekiyor. Çünkü 3 ayda bir 500 lira böyle güzel bir arttırım yapıyor arkadaşlar. Bunu neye güvenerek yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Ne zaman fiyatına baksam 500 lira artmış oluyor. Belki yeni model geldiği için arttırdılar. Belki de başka bir şey için. Ama bu Honda'nın fiyatı büyük ihtimal 2015'te 16'yı görecek. Şimdi 16'yı gördüğünde de R25 gelmiş olacak. Şimdi kim Honda alır? Yani alan alır tamam. Yani güvenli motor Honda 1 numara falan da Yamaha'yı görün ya. Akıyor alet yani. Alet yürüyor. Herkes ona bakacak. Özellikle o mavi beyazı gelirse bütün olay değişecek yani. Bütün change the game derler burada İngilizce'de. Oyunu değiştirecek. Gelmesini çok istiyorum. Şu anda Almanya'da birkaç tane arkadaşım var hatta. Baktık forumlardan şeyler, stand yapıyorlar adamlar. O kadar artık şey çoğalmış ki Malezya'da, Endonezya'da. Adamlar parçalamaya yönelik artık oynuyorlar. Ve gerçekten hani kullanan herkes de yorumu mükemmel. Hani bu motor diyor ki bastı mı basıyor, durdu mu duruyor. Başka ne lazım? Şekil dese şekil. Her şey var. Şimdi bir sonraki soru da eBay ile ilgiliydi. eBay ile ilgili bir sürü soru alıyorum. Yani yüzlerce soru alıyorum. YouTube'dan sorular alıyorum. Facebook'tan sorular alıyorum. Normal dışarıda arkadaşlarla konuşurken sorular alıyorum. Şimdi bunu burada açıklayamam. Çünkü çok uzun bir konu bu. O yüzden ben bir video yapacağım. Sırf eBay için böyle bir bölüm çekeceğim. eBay rehberi, işte incelikleri, tips and tricks derler. Böyle ince neyler denir? Kullanılacağını size vereceğim ipuçları var. Bunlarla daha kolay alışveriş yapabilirsiniz. Daha isabetli alışveriş yapabilirsiniz. İstediğiniz malı doğru şekilde alabilirsiniz. Hepsini böyle uzun bir videoda açıklayacağım. 10 dakikayı geçmez umarım. 10 dakikada açıklarım herhalde ya. Herhalde. Onu da her zamanki gibi her perşembe koyduğum videolar olarak koyacağım. Onu orada izlersiniz. Arkadaşlarınıza paylaşırsınız. Şimdi şöyle bir şey var. Bir motor kullanıyorsanız, motor sadece kullanmak değil motorla da ilgileniyorsanız, servisini ben yaparım bilmem nesini ben yaparım falan diyorsanız ve kişiselleştirmek istiyorsanız, motorunu modifiye etmek istiyorsanız bu dünyada tek dostunuz var eBay. Başka dostunuz yok. Bir de Amazon var, onun kuzeni. O da iyi çocuktur. Onunla da takılabilirsiniz. Ama eBay çok güzel fiyat veriyor. Ama biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Her zaman aradığınız şeyi bulamıyorsunuz. Bulsanız da size gelen şey biraz farklı olabiliyor. Onlarla ilgili de konuşacağım zaten. Dikkat etmeniz gereken şeyler, yapmanız gereken şeyler, hepsinden bahsedeceğim. Ama bir sürü eBay ile ilgili insanların aklında sorular var. Sizde eğer sorularınız varsa YouTube'dan Motorcu Muhabbeti'ni ya da Facebook'tan Motorcu Muhabbeti'ne yazın. Motorcu Muhabbeti'ne yazın. Ben onları da videoya ekleyeyim. Başka merak eden insanlar varsa sizin sorduğunuz soruları onların da bilgisine artık. Onları da bilgilendirmiş oluruz. Böyle güzel bir cemiyet, onun Türkçesi var mı acaba, gerçekten merak ediyorum. Motorculuk camiasına bir yardımda bulunmuş olursunuz. Ben de sizde. Evet, bugünkü bölüm bu kadar. Biraz uzun konuştum. O yüzden videonun çoğunu kesmek zorunda kalacağım. <laughs> Bayağıdır konuşuyorum. Konuşma ihtiyacım varmış. Ne antisosyal adamım ben ya. Allah Allah. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bol bol ekipman giyin. İki tekeriniz de düz bassın. Tek tekeriniz de değil. İki tekeriniz de düz bassın. Yanda bassın, viraja da girin ama kaymasın. Gözünüzü seveyim, kaymasın. İyi günler. Arkadaşım, büyük araçların önünden yola atlamayı seven bu kadar çok insan olan bir ülkede ben daha önce yaşamadım. Birkaç tane ülkede yaşadım ama böyle bir ülkede yaşamadım ya. Bu nedir? Nasıl bir şeydir yani? Hani gelsin gömsün bana böyle, uçursun havaya. Görmesin beni böyle hop diye çıkayım üstüne. Merhaba.